Çok sayıda yangın oluyor biliyorsunuz. Köy evlerinde, özellikle ahşap evlerimizde maalesef çok sayıda yangın oluyor ve bundan son derece hepimiz muzdaribiz. Çoğu da elektrik tesisatlarından çıkıyor, onu da biliyoruz. Hepsi olmamakla birlikte.
Kastamonu İl Koordinasyon Kurulu iki bin yirmi dört yılı ikinci toplantısı Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı toplantı salonunda Vali Meftun Dallı Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantının açılışında konuşan Vali Dallı, Kastamonu'da çok fazla yangın oluyor. Köylerimizdeki evler özellikle ahşap maalesef. Bu yüzden de çok fazla yangınlarımız oluyor. Bu konuda hepimiz son derece müzdaribiz. Bu yangınların büyük kısmı elektrik tesisatlarından kaynaklanıyor. Bunu da biliyoruz dedi.
E, diyoruz ki bu köylerdeki boş evlerin e, elektriklerini bir şekilde şalterini kapatarak, sigortasını sökerek veya başka bir şekilde kullanılmıyorsa ve elektrik bağlıysa bu elektrikleri kessek ne olur? Yani herhalde bir hukuki bir sıkıntı falan çıkacağını zannetmiyorum. Yani aboneliği devam etsin, biz ona bir şey demiyoruz. Vatandaş İstanbul'dan atıyorum geldi evine. Yani sigortasını açar veya şalterini neyse kaldırır, elektriğini kullanır gene.
Vali Dallı köylerdeki boş evlerin elektriklerin bir şekilde şalterlerini kapatarak ya da sigortalarını sökerek veya başka bir formül bularak eğer ev kullanılmıyorsa ve elektriklerde ev bağlıysa bu elektrikleri kessek ne olur? Hukuki bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyoruz. Evlerin abonelikleri devam etsin. Bu konuyla ilgili bir şey demiyoruz. Evine geldiğinde sigortasını açıp ya da şalteri kaldırıp elektriğini kullanmaya devam etsin ama evi boş iken elektriklere bağlı kimse yok. Belki de kabloya fare kemiriyor ya da benzer bir sıkıntı oluyor ve bu da yangına sebebiyet veriyor. Elektriklerin kesilmesinin bir zararı yok dedi.
Ama ev boşken şimdi elektrik bağlı, kimse yok. Belki bir fare kemiriyor kabloyu, benzer bir şey oluyor ve yangına sebebiyet veriyor. Kesilmesinde zannediyorum başka da bir hukuki sıkıntı olmaz yani bunlar. Muhtarlarımızla işbirliği yaparak değerli kaymakam arkadaşlarım, bunu inşallah ilçelerimizde, köylerimizde yapmaya gayret edelim hepimiz. Belediye başkanlarımızla destek olsunlar lütfen bulundukları yerlerde. Bazı vatandaşlar hiç gelmiyor yıl boyunca ama elektrik bağlı orada. E gelecek olanlar da dediğimiz gibi gelince elektriğini açar, kullanır, giderken de gene kapatıp giderse kısmen de olsa bu yangınların azalmasına katkısı olur diye umuyoruz. Umuyor ve düşünüyoruz. Bu da bir tedbirdir. Bunu da hep birlikte inşallah alalım. E, bu yangınlar esnasında tabii ilgili bütün kurumlarımız çok büyük bir gayret sarf ediyorlar. Hem orman yangınlarında hem köy yangınlarında. E, belediyelerimize konuda tabii en başta teşekkür ediyoruz. Ama en az belediyelerimiz kadar Orman Bölge Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bütün e, araçlarıyla, arazözleriyle nesi var nesi yoksa e, koşturuyor. Bütün köylerdeki bu yangınların söndürülmesinde çok ciddi bir katkı veriyor bizlere. Teşekkür ediyoruz kendilerine de. Diğer ilgili kurumlarımıza da aynı şekilde teşekkür ediyoruz.